Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna ordusunun Şebinko yerleşim yerine termit bombası ile saldırması tabii ki Rusların Bahmut'a yaptığı saldırıyı akıllarına getiriyor. Etme bulma dünyası. Gelin şimdi Ukrayna ordusunun Şebinko yerleşim yerine termit bombası ile yaptığı saldırıya bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bakın termit bombaları. Şebinko bir hayalet şehre dönüşmüş durumda. Aslında Ukrayna ordusunun burada yaptığı bir strateji var. Bu stratejinin adı da şu. Senin topraklarına saldırırsam benim topraklarımda ben rahat ederim olgusu. Aynen böyle. Senin topraklarına saldırırsam kendi topraklarımda rahat ederim olgusu. Gördüğünüz gibi bu durum birçok şeyin nasıl yerleştiğini ve nasıl ilerlediğini bizlere göstermekte yeterli. Evet, termit bombası ve termit bombası ile birlikte Şebinko'daki bu hayalet şehir havası. Evet, Ukrayna durmayacak. Ukrayna'ya bağlı birçok tabii ki lejyoner birlik var. Özellikle Rus askerlerden veya Rus asıllı askerlerden oluşan ve Polonya'da kurulmuş olan Naviko Lejyoner Birliği de var. Ama şu bir gerçek ki Ukrayna yeni bir stratejiye el attı. Tabii ki saldırıyordu o şehirlere. Ama bilin ki şu anda Şebinko yerleşim yeri artık hayalet kasaba olduğunu gösteren görüntüler geliyor. Bakın. Bombalarla vurulan Ukrayna-Rusya ordusunun evet saldırılandan dolayı şehri tamamen boşalttı Rusya ve Şebinko yerleşim yerinin böyle sessiz ıssız bir hayalet şehre dönüştüğünü söyleyebiliriz aslında. Gördüğünüz kareler bunun göstergesi. Şu anda başka görüntüler geliyor ekranlara. Evet, gördüğünüz gibi şu anda hiç kimse yok şehirde. Bakın, hiç kimse yok. Ruslar şehirleri boşaltıyor. Şimdi pirinç giderken eldeki bulgurdan olmak nedir acaba? Yani Ukrayna ordusunun aslında stratejisi doğru. Şimdi bu şehre harekat yapıp bu şehri ele geçirmeye çalışırsalar ve sen benim topraklarımı aldın, ben de senin topraklarından alırım, hakkım diyebilir mi Ukrayna? Bazılarına göre böyle diyebiliyor. Yani kendi şehirlerini vuran bir ülkeyi vurabiliyor, kendi topraklarını çalan bir ülkeden toprak alabiliyor. Böyle bir hakları var. Şehrin başka bir banliyösüne bakıyoruz. Hiç kimse yok. Şehirdeki bütün insanlar taşınmış. Yani ne demek bu? Ukrayna'nın yaşadığını şimdi Rusya yaşıyor. Daha büyük taarruz başlamadı. Ve bunun da tabii ki sonuçları nasıl olacak? Rusya nasıl bir yol izleyecek? Bana soracak olursanız buraya Wagner, bütün o geniş havzaya Wagner nasıl bakıyor? Bahmut'ta Wagner'in başarılı olma nedenlerinden birisi Rusya'nın inanılmaz bombalama yapması, Demin gösterdiğim termit bombalarıyla bombalaması ve daha sonra Wagner'in tek bir şehir dar bir alanda ilerlemesi, çok geniş havzada Wagner'in etkisinin törpüleneceği aşikar. Bu da tabii ki önemli bir not. Neden? Wagner geniş havzalarda, dar banyosu olmayan yerlerde çok büyük kayıplar verir. Yukarıdan birçok drone, SİHA ve benzeri saldırılar var. Yani Rusya'nın başarısını tam perçinleyemeyip başarısızlıklar yaşamasının nedenlerinden birisi Ukrayna ordusunun ve evet hava üstünlüğünün kırılamaması. Böylelikle Ruslar da çok uçak kaybettiğinden, derinliklere uçak kaldıramadığından bölgede kara atış vasıtaları, ateş destek vasıtaları artı SİHA'lar ve dronlarla iş yürütülüyor. Gerçekten değişik bir savaş konsepti. Evet, gördüğünüz gibi şehirdeki bombalama olağanüstü fazla. Bu daha da devam edecek. Dedim ya, strateji değişti. Kıyıdaki tüm şehirlere bombalamalar var. Bu ara Wagner'den açıklama geldi. Yani Rusya aslında Wagner adına açıklama yaptı. <coughs> Belgorod'a saldırılar devam ederse buradan Harkiv'e, evet Harkiv'e gireceğiz dedi. Wagner'i sokacağız dediler. Bu da mümkün olabilir mi? Olabilir. Gerçekten kanlı çatışmalar yaşanır ve Harkiv'e Wagner'in girmesi tabii ki Harkiv'de önemli bir kırılmaya yol açabilir. Şehrin Ukrayna tarafından kaybedilmesine neden olabilir değerli izleyenler. Evet, gördüğünüz gibi neler var neler var. Özellikle Dnipro bölgesine çok yoğun saldırılar var. Rus ordusunun Ukrayna'nın Dnipro bölgesini vurduğu görüntüler var ve kırılan camlar ve gördüğünüz gibi bu görüntüler. Rusya'da aslında sivillerin olduğu bölgeleri uzun zamandır vuruyor, Dnipro bölgesini de çok dövüyor. Bu atışlar birçok sivilin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ama şu bir gerçek ki Şebinko bölgesinde Ukrayna ordusunun sivil alanlara direkt ateş açmadığını söyleyebiliriz. Sadece şehrin boşaltıldığı istihbaratını aldıktan sonra şehre termit bombalarıyla vurmaları aslında biz buraya hareket yapacağız ve Ukrayna ordusunu sokacağız olabilir veya lejyonerlerin girmesi için alan açılıyor olabilir. Yani bir taraftan resmi ordular savaşırken bir taraftan lejyonerler ve Wagner'ler de peydah oldu gördüğünüz gibi. Yani profesyonel ordunun yanında yarı paramiliter gruplar da, askeri gruplar da savaşa beraberce eşlik ediyorlar.
Şimdi bir haberim daha var. Ukrayna ordusu Rusya'nın kontrolündeki Melitopol. Bakın kaybettiği savaşın ilk anlarında kaybettiği şehirlerden birisiydi Melitopol. Ve Berdyansk şehirlerini Ukrayna ordusu vurmaya devam ediyor. Net garip değil mi? Kendi şehirlerini vurmak zorunda kalıyorlar. Bu da önemli. Gerçekten önemli bir şey. Kremlin'den açıklama geldi. Putin özel askeri operasyonun hedefine ulaşması için tüm temasları ve barışçıl yollara açık. Evet, böyle bir söylem var. Yani bu şöyle demek. İşte Ukrayna yeni taarruza başlayacaksın. Yeni saldırıların olacak. Yeni silahlar geldi. Ben de zarar görüyorum. Gel bir noktada anlaşalım. Yani mesela Herson sende kalsın diyebilecek. Kırım'a ve diğer yerleri kabul et diyecek. Yani Putin'in ve Rusya'nın aklında bu var. Herson harici diğer bölgelerden asla çıkmak isteyeceklerini düşünmüyorum. Ve Kırım'dan vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Aslında çılgın bir durum olabilir. Herson'u da <laughs> isteyebilirler Ruslar. Yani burada aslında bir kısır döngü var ama özellikle Ukrayna'nın askeri operasyonları ve Rusya'nın sınırlarına yaptığı bu müdahaleler Rusya'yı oldukça rahatsız etti. Ayrıca Kremlin'e ve Putin'e yönelik yapılan saldırılar da oldukça önemliydi ve tabii ki önemli bir yer tuttu. Bakalım nasıl bir gelişme olacak cephe hattında? Çünkü Ukrayna şunu açıkladı: büyük taarruza hazırız diye. Bu bile, evet bu bile birçok şeyin göstergesi arkadaşlar. Evet, gelişmeleri anlatacağım size. Ukrayna hattından asla habersiz kalmayacaksınız. Yepyeni konu ve gündemler ve güncel bilgilerin daha da güncel durumlarıyla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlık, esenlik ve güzellikler içinde kalın diyorum. Bir dahaki programda görüşene kadar görüşmek üzere.